Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bir dakika, şuradan değil. Online'a basıyoruz. Hadi. Arkadaşlar bu Among Us biliyorum ama yani yeni yükledim, silmiştim. Şimdi yeni yükledim. Şimdi bir bekleyelim. Gelecek birazdan, yükleniyor gördüğünüz gibi. Bu oyunun içerisinde olan bir tane şey, görev. Şimdi arkadaşlar birisinin bölümüne katılalım hemen. Şununkine katılalım. 7 kişi girmek zorundaymış. 4 kişi olduk. Şuradan ben bir her şeyimi yapayım. Kafama. Bence arkadaşlar kafama şunu takayım. Olmadı da şunu takayım. Ah be, oyunu başlattılar. İnşallah impostor olurum. Amin. Hadi bakayım. Crime Mate oldum ya. Neyse şimdi oynamaya başlayalım. Şimdi şuraya girelim. Bunu hiç anlamıyorum. Bu ne yani? Heh. Etkinleştiriyor. Abi onun sıfır olması mı gerekiyor? Evet lan öyleymiş. Bekleyecek miyiz yani? 100 saniye. Neyse bekleyelim. Ben bunu hemen bitireyim ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadarcık kaldı. Bitiyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar tam bitiyordu, 14 saniye kalmıştı. Report ettiler ya birisini. Neyse. Ben açıkçası arkadaşlar şu mavi diyorum. Mavi. Mavi benim gözüme girdi. Skip verim. Skip. Yazayım şuraya skip diye. Ay şimdi. Skip nerede yazılıyordu ya? Unuttum. Birisi benim adımı yazmış. Ne yazayım? Mavi değil mi? Ulan mavili ya. Ama gitmedik. Gitmedim oğlum. Ama keşke o gitseydi. İftira attım ona. Arkadaşlar o gibi şimdi kaybettim görevi ya. Neyse şurada şöyle geçeceğiz. Arkadaşlar benim umurumda değil. Burada böyle bir tane kapısı kıracağız.
Aman be. Ofis kapısı. Aa, şuradan gideceğiz. Of ya. Oğlum oradan mı gideceğiz ya? La oğlum. Burada bir yol mu var? Ne oldu? Ne? Yol varmış. Harbi. Bitti ki oyun. Abi ya. Play again. Kardeşimiz neyse kazandı. Kardeşimiz kazandı arkadaşlar. Onu tebrik etmeliyiz. Bravo. Güzel oyunculuktu. Abi be. Gitti. Aşçı olalım o. Kardeşim aşçı. Neyse. <clears throat> Aşçı olarak kaldık oğlum. Açtım poster. Imposter'la aşçının birleşimi. Krev aşçı. Şurada görev. Oh be. Şimdi burada görevim yok. Hadi bakalım gidiyoruz. Başlıyoruz. Birisi oyundan çıktı. Galiba impostor olmadı diye sevindi. Sevinmedi işte. Şöyle gidelim. Daha demin buradan gidecektik. Ama oyun bitti. Açıl kardeşim hadi be. Açıldım. Helal olsun sana. Abi bu yerleri ben hep unutmuşum. Şurayı hemen bir yapalım. Şurayı bir yapalım. 1, 2, 3 nerede? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Normalde daha hızlı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye okurum ama bu yani şey oyun olduğu için basacağız ya. Harika. Oha. Selamun aleyküm diyecektim ya. Açıl kardeşim. Açıl ya. Kişinin bu impost. Abi gördüm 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 kahverengi. Kahverengi. Kahverengi oğlum sen bittin ha. Hitti. Hitti ile başlıyor. Hitti ile başlıyor. Hittile. Hittile hittile. Gördüm. Az önce pembeliği kestin oğlum. Hittile'ye varın.
Bana oy verdiyseniz siz işiniz bitti ya. Hadi abi yeşil, kırmızı hadi. Hadi kırmızı. Doğru olanı yap, ona ver. Oh yes be. Yes be. Bu turu da kazandım. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Gördünüz mü lan? Sen öyle olduysan ben de öyle olacağım. Kahverengi bana ver. Kafamda hiçbir şey olmasın. Şimdi ben olacağım. Ha, imposter. Göreceksiniz. Lan ne çıktı oğlum? Oyun başladı. Neyse aşver. Birazdan galiba gelecek. Ya bir de imposter olsam ne olur ya. Kötü şans. Bu gibime geldi. Herkesten önce başladı. Ha, şunu yapalım. Bu en sevdiğim çünkü insanlar benim imposter olmadığımı görüyor. Oha! Abi! Hayır! Ya görev yapmama izin vermiyorsunuz ya. Ben bu oyunu oynamıyorum ya. Yeter ya. Her gün bir şey yapıyorlar ya. Çıkıyorum ben bu oyundan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Adı lan oyun oynayabiliriz. Bir dakika. Ay, yok arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.